Şşt. Aa, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekiyoruz. Ee, şu anki videomuz sürpriz yumurta açacağız. Hmm, Ama sürpriz yumurtamız şey değil maalesef şu an. Çıtır susar mısın kuşucuğum? Çıtır pıtır. Sus çıtır pıtır. Her neyse. Hmm, işte topi aldım maalesef. Çünkü şey neydi onun ismi? Heh, Kinder alamadım çünkü BİM'e gittim. BİM'e gidip aldık daha. Yani BİM'e gidip aldım. O yüzden e, ekmek almaya gitmiştim. Bab, e, ben de kendime topi aldım. Her neyse e, açalım bir zaman. Yani çok vakit kaybetmeden. Dövdüm. Bazen telefon şey falan çıkıyor da o iyi. Mesela bir tane telefon çıktı bana, bir de kamera çıktı. Umarım tekrar çıkar. Güzel bir şey çıksın. Yani araba falan çıkmasın. Genelde araba falan yapıyorlar ama inşallah çıkmaz. Bir elimde kamera olduğu için bir dakika bir şey dayamaya çalışacağım. Minişi dayayacağım. Minişten olmuyor. E, miniş yerine heh, buldum şunu. Bir dakika. Heh, tamam oldu işte. Aa, aa! Şöyle, dur lütfen. Ah, kesin araba çıkacak şans. Aa, hayır araba değil bu. Güzel bir şey. Açıldı. Oley, bu çıktı, bu çıktı. Bunları en son yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bize ne çıktı ha? Şu ağaçtaki yaratık çıktı. Şu. Güzel bir şey. Umarım bu güzel bir şey çıkar bunda da. Lütfen araba çıkmasın ya. Varırım. Oha, kendiliğinden ayrıldı. Araba değil. Ne? Of, araba çıktı. Hmm, hemen başlayacağım yapmaya. Bu da durabilirse şöyle güzelce. Şöyle. Heh. Şöyle. Tamam. Düşüyor ya. Bu da olmuyor. Bu bir şey. Bu buraya.
Bu şuraya girebilirse. Girmiyor. Neyse bunu böyle yapacağım. Başka çare yok. Hani bunları atacağım. Attım bile. Bunu böyle araba yapacağım. Küçük minişler için binebilecek. Yani küçük bebek minişler için. Ya da böyle direkt mi? Şunu şöyle yapayım. Evet, böyle işte. Şimdi bu bu ne? Çikolata. Hı. Bu nasıl? Ha, şöyle. Bence bu güzel yani. Şunu şöyle yapayım. Ya kuşum bir sus ya. Bir sus. Uf, bu da olmuyor. Böyle. Bunun yapımı biraz sıkıntı. Ee, kırmazsam iyi. Bir dakika arkadaşlar. Kırmadan yapmaya çalışacağım. Şöyle. Şu an siz kamerayı görmüyorsunuz. Ha, tam oldu. Olsana. Tamam. Hadi. Hadi dostum. Hadi. Ih. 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 Hadi. Olmuyor. İlk önce çıkartmayı yapıştıracağım. Şöyle. Pek düzgün yapıştıramadım. Bir şey olmaz. Şunu. Aa! Sinirimi bozuyor şu telefon.
Hadi lütfen, hadi hadi ol, ol. Olmuyor. Ben bir durdurayım, hepsini yapayım arkadaşlar. Böyle oluyor. Bunun yap, üretimi hatalı. Ayrıca şurasında şey olmadığı için böyle yapmak zorunda kaldım. Ee, gördüğünüz gibi üretim hatalı. Ayrıca şunu kalsın, bir şey olmaz. Şurada da aynı şey netleşsin. Netleşmiyor. Onu da orası öyle yanlış hata. Üretim hatası. Böyle işte. Mama şeyler. Yani o yüzden ben genelde şey alıyorum. Her neyse ben çikolataları için aldım genelde. Böyle iki tane sürpriz yumurta. Bir de şöyle bir salak bir şey. Videoyu e, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Evet böyle. Ayrıca kuşumu göstereyim. Çünkü o kadar çok çeneli ki. Yani odamda video çekersem ben her zaman sesini duyacaksınız. Arap. Dön dön. C. Çıtır. Pıtır çıtır pıtır çıtır pıtır çıtır pıtır çıtır pıtır çıtır pıtır. Dışarı çıkmak istiyorsun ama çıkaramam canışım. Bak bana. Bana bak. Aferin. Çıtır. Kameraya merhaba de. Merhaba de. Cici kuş de. Ah öküz ısırdı. Adam gibi dur. Isırma öküz. Her neyse bye bye. Cici kuşlar. Ara sıra cici kuşlar. Bir videomda belki der cici kuş, oradan ses gelir. Ee, her neyse görüşürüz.